Sihirli Annem dizisiyle tanınan ünlü oyuncu Damla Ersubaşı'nın babası vefat etti. Ersubaşı babasının vefat haberini verdikten sonra eski eşine ve eşinin kardeşine hakaretle yağdırdı. Damla Ersubaşı'nın ağızları açık bırakan ifadeler. Sihirli Annem'in Tuğçe'si olarak tanınan Damla Ersubaşı ve eski eşi Mustafa Can Keser arasında son dönemde velayet kavgası vardı. Madde batağına düştüm, eşimin ailesinin parasında kumarda yedim diyen Damla Ersubaşı o hallerinin montaj olduğunu söylemişti. Damla Ersubaşı şimdi de babasının ölümünü paylaşırken söyledikleriyle gündem oldu. Babasını paylaşarak acısını dile getiren Damla Ersubaşı, "Gitti pamuğum, bitti her şeyim" dedi. Ardından ise adeta sinir krizi geçiren ünlü oyuncu paylaşımına P noktan'a Venk yazarak inanılmaz ifadeler kullandı. Damla Ersubaşı paylaşımında torbacı nokta nokta Serkan Keser ne oldu canım kızlarım derken iyiydi he. Benim babamın kalbi dururken şimdi ne oldu? P nokta nokta kardeşim beni arayıp iyi ki öldü derken iyiydi değil mi? T nokta nokta Serkan Keser he sözleri ağızları açık bıraktı. Serkan Keser ise ispat edemediğin her şeyin hesabını mahkemeye vereceksin diyerek şu paylaşımı yaptı. Sen bizim kızlarımızın annesi olma şansını çok güzel kullanıyorsun. Yoksa sana söylenecek ve sana yakıştırılacak o kadar çok ün varken kızlarımı karşına alan o saygımızdan ve bağlılığımızdan sana bu platformda bundan sonra hiçbir cevap vermeyeceğim. Yüce Adaleti Türk hesabını vereceksin ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.